Olmaktadır. Ee, daha öncelerde ifade ettiğimiz gibi özellikle on sekiz otuz yaş arası erkek, on sekiz otuz beş yaş arası bayanlar iş talep ettiği takdirde bunlara iş imkanları mutlaka buluyoruz. Bu an, bu açıda çok çok iyi durumdayız Malatya olarak. Şu anda kısa çalışma zaten bu ayın sonu itibariyle bitecektir. Ama organize bir iki üç dediğimiz bu işletmelerimizde kısa çalışma zaten neredeyse bitmişti. Özellikle konfeksiyon, tekstil ve gıda alanında çok iyi durumdayız. Elhamdülillah bir sıkıntı gözükmüyor. Büyük yatırımcılar da zaten Malatya'mıza büyük yatırımlar yapmaktadır. En küçük işletmemiz altı yüz yedi yüz insan istihdam ediyor ve gelenler de gelenler de bu sayının üzerinde. Biz de çalışmalarımız devam ediyoruz. İş yeri ziyaretlerimiz devam ediyor.